Bir taraftan Musa aleyhisselam, bir taraftan sihirbazlar. Musabakaya başlanacak. Sihirbazlar baktı Musa aleyhisselam şöyle güzel bir insan. Musa dediler, baştan sanatımı sen mi göster, biz mi gösterelim? Musa aleyhisselam atacağını atın gösterin dedi. Onlar atacağını attılar. Onlar orada meydanda dolaştılar. Tamam dediler. Musa dedi, bak biz sihirimizi gösterdik. Şimdi sıra sende, sen de göster dediler. Musa aleyhisselam baştan bir korktu, ürktü. Cenab-ı Hak korkma dedi. Asayı at dedi. Asa koca bir yılan oldu. O sihirbazların attığı sopaları, şeyleri, değnek, ipleri yuttu hepsini. Üstad sihirbaz dedi ki, abone sihirbaz gözleri az görüyordu. Bana Musa'dan ve Asa'dan haber verin dedi. Onlar dediler ki, Asa tek başına dolaşıyor ortada, ne var ne yok yutuyor. Yutuyor ama karnı da şişmiyor dediler. Musa nasıl? Musa da bir dehşet içinde olan hadise karşısında. Üstad sihirbaz diyor ki, bu diyor Musa'nın işi değil diyor. Çünkü hiçbir diyor sanatkar diyor bir ürperti halinde sanatını göstermez diyor. Demek ki bu gökten inen bir hadise diyor. Musa diyor bu gökten inen bu hadisenin bu tecellinin bir tesiri altında diyor. Firavun'a dönüyorlar. Biz diyorlar Musa'nın ve Harun'un Rabbine secde ediyoruz diyorlar. Firavun diyor ki, siz diyor ona secde etmek için diyor Musa'nın Harun Rabbine secde etmek için diyor benden izin aldınız mı diyor. Benden izin almadan bu işi nasıl yaparsınız diyor. Sizin de ceza olarak diyor ya dönün diyor ya da kolunuzu bacağın çapraz olarak kestireceğim. Size azabın en çetinini tattıracağım diyor. Onlar diyorlar ki, Firavun diyorlar. Biz bu hakikati gördükten sonra artık bu hakikaten dönmeyiz diyorlar. Sen fiilinde serbestsin diyorlar. Sen yapacağın zulmü yap, buyur diyorlar. En senin yapacağın zulüm bu dünyaya aittir diyorlar. Bu dünyadan sonra senin hükmün geçmez diyorlar. Firavun gaddar. Kolları, bacakları çapraz kestirmeye başlıyor ve hurma dallarını asıyor. Ortada bir kan gölüne dönüyor. Fakat çok büyük bir ızdırap. Çok büyük bir dram. Onlar da bu durum karşısında sihirbazlar da Cenab-ı Hak dua ediyorlar. Ya Rabbi bizim üzerimize sabır yağdır diyorlar. Sabır yağdır ve bizim canımızı Müslüman olarak al diyorlar. Firavun'a bir, bir taviz vermekten korkuyorlar. Yani imanımız zarar görür diye. Rabbena efri aleyna sabren ve teveffena müslimin diyorlar. Ya Rabbi üzerimize sabır yağdır, sabır dök. Çünkü çok ağır. Canını Müslüman olarak al ki bir daha bir taviz vermeyelim.